Rüyada elektrikli süpürge görmek ne anlama gelir? Rüyada elektrik süpürgesi görmek hayırlara işarettir. Rüyayı gören kişinin kolay yollardan geçimini sağlamasına, başarılı olmaya, rahat ve güzel bir hayata delalet eder. Rüyada elektrik süpürgesi görmek rızıksız kalmamaya, borca girmemeye, maddi anlamda kolaylığa işaret eder. Rüyada elektrik süpürgesiyle ev süpürmek ise rüya gören kişinin oturduğu makama alın teriyle geldiğine, emek harcayıp ve çok çalışıp geleceğine ve dünya malına da nail olmaya, helal yoldan kazanç elde etmeye işarettir. Rüyada elektrik süpürgesi hediye almak ise rüya sahibinin işlerinin kolaylaşmasına, makamının yükselmesine, maddi gücünün artmasına, hayırlı fırsatların karşısına çıkmasına, fazla gelir sağlamaya işaret eder. Rüyada elektrik süpürgesinin bozulması ise şansın ve kısmetin kapanmasına, işlerin olumsuz yöne gitmesine delalet eder. Rüyada elektrik süpürgesi almak ise rüyayı gören kişinin kısmetinin artmasına, işlerindeki verimin artması ve fazlalaşmasına ve bu sayede huzurunun, mutluluğunun, ağız tadının yerine gelmesini işarettir. Rüyada elektrikli süpürge mutluluğa ve sağlığa, kazanca, huzura işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.